Öldüm. Uyanıldım.
Ne oldu Nisa? Nisa senin halin ne böyle?
Blob oldum. Kışkırtma yapacağız.
Küçük blob mu olacağız yani şimdi?
Evet, Yalın'ı kışkırtacağız.
Yalın'ı mı kışkırtacağız? Yani şimdi biz şu blobların olduğu adaya gidip Yalın'ı kışkırtacağız.
Evet, bu blob gibi ol. Ona blobları öldüreceğimiz bir video çekeceğimizi söyle.
Tamam, o zaman ben o blob oluyorum.
Aa,
Oldum. Şimdi ben Yalın'ı çağırıyorum.
ben
Yalın. Yalın. Efendim? Yalın, biz şimdi bir tane video çekeceğiz. Sen Blob adasına git, biz de arkandan geliyoruz, tamam mı? Peki.
Gel. Evet arkadaşlar, blobları öldürmeye gidiyoruz şimdi biz de.
Evet ama arkadaşlar biz öldürmeyeceğiz. Onlar bizi öldürecek. Ama ben şimdi Yalın'dan bağlanıyorum. Sen de benden bağlan Nisa.
Tamam.
Tamam, ben Yalın'dan bağlandım.
Hadi bekle, sen şey yap.
Tamam, şimdi ilk başta kendimi çok belli etmeyeceğim. Yalın'ı kendimi göstermeyeceğim. Sonra yavaş yavaş göstereceğim. Ay, çıktım yanlışlıkla. Arkadaşlar bloblar burada olmadığı için biz aşağıdaki şeye gidiyoruz. Gel nereye?
Şuraya gidelim bence.
Tamam gel.
Diyelim ki buraya gidelim.
Ay. Bir dakika Nisa, senin uçan hayvanını al.
Tamam. Hemen dur şuraya ineyim. Şuradan gidelim.
Aşağıda bir yer var, aşağı inelim.
Diğer odaya gidelim.
Nisa gel buraya gel, burada bir yer var.
Evet. Nerede?
Burada. Burada Yalın. Nisa o taraf değil, sen de atla.
Bekle dur. Çok garip yerlere gidiyorum.
Aşağı atla Nisa sen bir.
Aa! Tamam, aşağı atlıyorum. Atladım. Neredesin şimdi?
Şimdi olduğumuz yerden aşağı atla.
Nasıl yani?
Bir dakika ben geliyorum.
Orada mısın? Bekle seni gördüm. Atla.
Tamam şimdi dur. Şimdi evet şimdi böyle zıplayacağız sadece. Orada. Ya bunlar neden vurulmuyor? Ya öyle artık. Ya kılıcımın gücü bitti ya. Ilgın sen şu an neredesin? Ben şu an şatonun oradayım. Dur ben de geleyim. Ne yapacağız Nisa? Oraya gidiyor. Dur ben hemen şey yapayım.
Bekle dur. Hayır öyle yapma gel. Şuradan gidelim.
Ama şatonun oraya gidiyor ve ben şatodayım dedim.
Buradan
Beni şatoda görmezse bunun bir şaka olduğunu anlar.
Sen hemen oraya git. Ben de Nisa bağlanıyor de. Ben uçarak yanınıza geleceğim.
Dur, uçağım neredeydi benim?
Ve şey olsun.
Şuradaydı.
Orada olduğunu anlasın.
Oradan ayrılma tamam mı? Tamam bu arada Nisa şimdi benden bağlanacak. Peki.
Niye?
Ilgın sen yoksun. Burada olmam lazım. Dur hep buradasın.
Buradasın.
Dur ben şuradan kılıç alayım. Aa, şurada da varmış. Nisa sen de şatoya gelsene.
Geldim. Bloklu oldum hatta.
Tamam iyi. Ben de şu an blob oldum. Ben bayağı topladım. Ya dur ben oyundan çıkıp yeniden gireceğim. Şey Ilgın benim telefonumda bir şey oldu. Bloblara vuramıyorum. Ben çıkıp bir daha gireceğim. Tamam mı? Beni bekleyin. Tamam bekliyoruz. Nisa kandırmayı becerdik.
Gerçekten mi?
Evet az önce blob'a vuramıyor diye oyundan çıktı.
Geldiğinde yine devam edelim.
Efendim? Efendim?
Ama bak o yine geldiğinde yine devam edelim. Ama sen onun yanına gitme. Biraz da bana vursun istiyorum.
Tamam o zaman.
O gelene kadar bari kılıçla vuralım.
Ilgın sen offline'sın. Bir dakika kendime onunla yapayım o zaman. Ben şu an dünyaya giriyorum. Nisa bu kız da bize vuruyor. Nisa.
Aa bu bir...
İlk önce başlangıç yerinde birazcık kasılacağım ben. Sen birazcık kralın orada kasıl. Tamam ben şatonun orada kasılıyorum. Aa, sandık verdi. İçinden de iksir çıktı. Nisa bir şey diyeceğim.
Efendim?
Bence artık Yalın'ın yanına gidip bunun bir şaka olduğunu söyleyelim.
Tamam. Hemen aşağı düş. O en baştaydı.
Hadi gidelim.
Ben garip yerlerden oraya doğru gitmeye başladım.
Ben ise düşecek yer arıyorum.
Vardım, çok yaklaştım oraya.
Ben yeni bir ada keşfettim bir yerde.
Hayır ya. Ben de onu gördüm.
Neredesin Yalın? Yanına geleceğim.
Başlangıç yerine döneceğim.
Herkes başlangıç yerine gelsin.
Tamam.
Değil zaten.
Atlıyorum ben aşağıdan.
Nisa gel burada, gel yanım şöyle. Yanıma gel.
Tamam.
Yalın sen de gel başlangıç yerine.
Geldim.
Neredesin?
Buradayım.
Yanımıza gel.
Hı. Bak. Yalın buradayız. Yalın. Yalın.
Ya yoksunuz.
Yalın buradayız. Başlangıç yerine gelsen bir. Bak bak şu dans eden bloblarız. Ya niye çıkıyorsun? Dur Yalın, ben şimdi seni davet ediyorum.
Ilgın sen de şu elinden kırmızı patlatabildiğimiz şey var ya, onlardan al.
Dur.
Kışkırtma diyelim.
Tamam.
O sarı mı? Sarı değil, kırmızı.
Bende o yok. 1, 2, 3. Kışkırtma.
Ya böyle bir şey görmedim, ben gidiyorum.
<laughs>
Yalın neredesin? Çocuk kayboluverdi.
Bu arada haberiniz olsun, PKX'de sildim.
Ne?
Ne yaptık biz?
Şimdi üstüne telefonumu kırmaya gidiyorum.
Ne? Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.